Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sarımsaklarımızı doğrayıp buzluğa atacaktım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Nasıl kolay doğruyorum ve buzluğa atıyorum. Öncelikle sarımsakları şöyle kesiyorsunuz, bölüyorsunuz. Şu şekilde su dolu bir kaba şöyle parçalayarak atın. Şöyle kabalarını başka bir poşete koyabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi bunların hepsini doğrayayım. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar sarımsaklarımı ben soydum. A101'de şöyle kaplar var buzluğa atmanız için. Bu şekilde. Ben bu kapları kullanıyorum. İsterseniz buzdolabı poşetlerine de koyabilirsiniz. Görüntüsü de bu şekilde oluyor. Hiçbir şekilde kararma olmuyor. Böyle diğerlerinin üzerine ilave ediyorum. Bu şekilde muhafaza ediyorum.
Bunu böyle buzluğa koyun. Sonra yemek yaparken çıkartın. Şöyle bir iki dakika beklesin. Sonra doğrayın ve yemeklerinize ilave edin. Bu şekilde. Bu saklama yöntemi gerçekten çok pratik arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Eğer deneyip de memnun kalırsanız lütfen aşağıya yorum olarak yazın. Evet arkadaşlar, günün menüsünü birlikte yapalım istiyorum. Taze fasulye yapacağım zeytinyağlı. Bir orta boy soğanın kabuklarını doğradım. 3 tane küçük domatesin kabuklarını doğradım. Fasulyelerimi ayıkladım ve ikiye böldüm. Bu şekilde yıkadım ve süzdürüyorum. Soğanlarımı doğrayacağım şimdi. Ben hepsini çiğden yapıyorum taze fasulye yaparken. Ve mutlaka içine sarımsak ve şeker koyuyorum. Çok güzel oluyor. Size de tavsiye ederim bu şekilde yapmanızı. Farklı bir lezzet katıyor. Evet, süzdürmüş olduğum fasulyeleri tencerenin dibine koyuyorum. Bu şekilde. Doğramış olduğum soğanları koyuyoruz. Bir orta yetiyor. Bir orta boy. Bu arada fasulyem de yarım kilodan biraz fazla. Yani bir kilo değil, yarım kilodan biraz fazla fasulye. Az önce soymuş olduğumuz sarımsakları kullanalım. Bu şekilde görüntüsü bakın. Şöyle iki diş yeterli olacak. Evet, sarımsaklarımı da ilave ediyorum. Şimdi domateslerimi doğrayayım. Şöyle gelişigüzel doğrayabilirsiniz. Zaten bunlar ölüyor.
Evet, domateslerimi de ilave edeyim. Evet, şimdi altını açıyorum. İçerisine 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 2 kesme şeker ve ağzını kapatıyoruz. Şimdi biraz salça ekleyeceğim. Salça ile alakalı da size yine püf nokta pratik bilgi vermek istiyorum. Salçamı açıyorum şimdi. Yeni salça açıyorum. Salçayı buzlukta, daha doğrusu buzdolabında nasıl muhafaza ediyorum onu göstereceğim size. Şimdi yemek için önce bir yemek kaşığı kadar da salça ilave edeceğim. Şöyle. Evet. Salçayı da ben açtıktan sonra biliyorsunuz salça çok küfleniyor arkadaşlar. Ve salça belirli bir zamandan sonra kullanılmıyor küf olduğu için. Bunun çok kısa ve pratik bir yöntemi var küflenmemesi için. Salçayı açtıktan sonra üzerine yaklaşık 2-2,5 yemek kaşığı sıvı yağ koyun. Üzerine de bir tatlı kaşığı kadar, hatta daha az, 2 çay kaşığı kadar tuz ilave edin. Bu şekilde muhafaza ederseniz salçanızda küflenme olmayacağını siz de göreceksiniz. Lütfen deneyin bunu. Tavsiye ederim yani. Evet, ben diğer yemeğe geçeceğim. Diğer yemek için izlemede kalın. Fasulyemi küçük göze aldım. Biliyorsunuz hiç su koymamıştık buna. Bir karıştırıyoruz. Kendi suyunu salmasını bekliyoruz. Şöyle. Bakın sulanmaya başlamış zaten. Gerekirse biraz su ilave edeceğiz, sıcak su. Şu an için daha suyunu salmasını bekleyeceğim. Şöyle güzelce karıştıralım.
Evet, diğer yemeğimde patlıcan patates oturtması yapacağım. Hızlıca bunları bir soyayım. 3 küçük patates ve 1, 2, 3, 4 tane küçük, bir tane de orta boy patlıcanım var. Bunları soyup tekrar birlikte devam ederiz. Evet, patlıcanlarımı tuzlu suya attım. Şimdi doğrayacağım. Fasulyeye bakalım suyuna. Evet, suyunu salmış. Hatta çekmiş. Bu esnada arkadaşlar sıcak su ilave ediyoruz. Şöyle üzerinden gezdirmeniz yeterli. Hafif şöyle üzerini geçecek kadar sıcak su ilave edin. Evet, altını kısın. Fasulyemiz pişiyor. Yanda da hemen oturtmanın kıymasını kavuralım.
Evet, kurbanlıktan buzluğa attığım kıymalardan çıkarttım. Bu da yaklaşık yarım kilodan azdır herhalde. Yani iki kişilik yaptığım için yemekleri göz kararı yapıyorum arkadaşlar. Yani bakıyorum. Yarım kilo diyebilirsiniz. Yarım kilo kıymayı tavada ilk önce soteleyeceğiz. Evet, kıymalarım kavruldu. Bir orta boy soğan doğramıştım. Onu ilave ediyorum şu anda. Şöyle gelişigüzel 2 diş, 2,5 diş sarımsak doğrayacağım. 3 sivri biber, bir tane büyük kırmızı biber doğradım. Onları da ilave ediyorum. Kırmızı biber şart değil. Ben evde vardı, o yüzden koydum. Renk versin diye. Evet, şimdi bunun üzerine 1,5 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı karabiber. 1 tatlı kaşığı kimyon. Kimyon çok yakışıyor, tavsiye ederim kesinlikle. Yine 1 tatlı kaşığı pul biber. 1 yemek kaşığı salça. Ve üzerine sıcak su.
Azar azar ilave edin. Biraz daha ilave edeceğim. Biraz suyla çektireceğim çünkü pişsin iyice. Evet, altını kısacağım. Biraz çekecek. Ondan sonra zaten üzerine ilave edeceğiz. Patateslerimiz de burada kızarıyor. Onları da fırın kabıma alayım. Bu şekilde bir borcam kullanacağım. Çok kızarmalarına gerek yok çünkü fırına da atacağız zaten. Patlıcanlarımı da kızarttım. Patateslerin üzerine koydum. Hazırlamış olduğumuz harcı da üzerine ilave ediyoruz. Şöyle. Normalde salçalı su da yapabilirsiniz ama benim harcım sulu olduğu için salçalı su yapmayacağım. Evet, bu şekilde fırına vereceğim. Bir 15-20 dakika fırında durduktan sonra servise hazır olacak. Taze fasulyemizi yaptık. Patates patlıcan oturtmasını fırına attık. Şimdi başlangıç olarak tarhana çorbası yapacağım. Kuru tarhana çorbası yapacağım. Göz kararı yine 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum. 1 çay bardağı tarhana, kuru tarhana. 1 yemek kaşığından biraz fazla salça. Evet, bunları böyle kavuruyoruz. Çok kavurmamıza gerek yok. Şimdi yavaş yavaş sıcak su ilave edeceğiz. Tarhana hem şifa niyetine hem de çok pratik bir çorba. Azar azar koyuyorum.
Topaklanmasın. Hemen hızlı hızlı şöyle. Evet. Bu şekilde yaparsanız topaklanmaz. Evet, şimdi suyunu ilave edebiliriz. Yaklaşık bu da 5-6 su bardağına denk geliyor. Evet, bir tatlı kaşığı tuz. Biraz pul biber atıyorum. Şöyle bir çevirerek altı açık şekilde en büyük ocakta yapıyorum. Zaten tarhana hemen pişiyor. Evet. Kapağını kapatıyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Soframızın son hali bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.